Ömer ne yapıyorsun sen burada?
Taş yapıyor.
Suya taş mı atıyorsun? Bakalım biz de bakalım. Aa, suya hep taşları attın ya. Su hep taş oldu. Aa Ömer, gördün mü orada ne var? Dinozor. Dinozorlar geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bekle bekle beni bekle, beni burada bırakma. Kaçtık değil mi Ömer dinozordan? Hadi gidelim de tekrar bakalım mı dinozora? <laughs> Çok mu korktun ya bu kadar? Gel.
Hı.
Aa, orada da bir dinozor var. Kocaman kocaman dinozorlar var. Nereden gelmiş bu dinozorlar ya?
Nereden gelmişler? Manyak da bilermişler.
Nereden gelmişler ya? Gel bir gidelim de bakalım.
Şuradan büyük.
Bir sürü dinozor.
Hı.
Evet.
Şuradan gelmişler. Ben söyleyeyim.
Oradan gelmişler. Gidelim de bakalım hadi. Dinozorları suya taş atarak mı kovacaksın Ömer?
Evet.
Bak orada bir sürü dinozor var. Kocaman kocaman hem de. Gördün mü dinozorları? Kocaman kocaman.
Ha, arabaya geçmiş sürekli orada.
Evet. Bunu dinozorları nasıl kovabiliriz? Buradan taş atalım mı? Hadi taş atalım. Taşları al al. Bir sürü taş al. Bir sürü taş al da atalım. Gidin buradan. Git buradan. Git buradan dinozorlar. Heh. Giderler onlar. Korkar kaçarlar. Gidin buradan dinozorlar. Kocaman kocaman büyük büyük dinozorlar değil mi Ömer? Ne kadar büyük dinozor bunlar ya. Uf, ne yapacağız biz bunlarla? Ben de atayım mı? Tamam alayım da ben de atayım bu dinozorlara. Atalım. Attım attım attım. Gidin buradan dinozorlar.
Bacak kumaya.
Sizi biz istemiyoruz. Biz burada çok mutlu mutlu oyun oynuyoruz. Parka gidiyoruz. Suya taş atıyoruz. Git buradan. Git buradan. Aa Ömer gidiyorlar. Bir daha at da gitsinler kaçsınlar hadi. Hadi. Bay bay dinozorlar. Görüşürüz. Bir daha gelmeyin bence buraya.
Hayır, ben bunu toprak yapmıştım.
Evet hadi gidelim. Hadi bay bay.